Velora Kids.
Gizemli Ormanda Kaybolan Çocuk. Gizemli ormanın derinliklerinde cesur bir çocuk adının Ali olduğunu bildirdi. Ali, uzun ve devasa ağaçların arasında yürürken rüzgarın ağaç yapraklarında çıkardığı sesleri dinledi. Bir sabah Ali ormanda bir taş buldu ve onu heyecanla cebine koydu. Taşı parmaklarının arasında çevirirken taş yeşil bir ışık yaymaya başladı ve Ali'ye yol gösterdi. Ormanın derinliklerine ilerledikçe Ali bir sihirli dürbün buldu ve içinden bakınca harika bir manzara gördü. Dürbün, ormanın saklı güzelliklerini ve gizli geçitleri ortaya çıkararak Ali'ye rehberlik etti. Birdenbire Ali'nin karşısına büyük bir gölet çıktı ve üzerinde parlayan ışıklar hareket ediyordu. Ali, büyülü haritasını çıkararak göletin çevresindeki gizli yolları incelemeye başladı. Harita üzerindeki semboller Ali'ye göletin kenarında saklı bir kapıyı gösterdi. Kapıyı bulduğunda eski ve mistik bir anahtar yerleştirilmiş olduğunu gördü ve onu heyecanla aldı. Anahtar, Ali'nin bir zamanlar hayal ettiği gibi göletin derinliklerine açılan gizli bir geçidi açtı. Geçidin içinde devasa renkli kristaller parlıyordu ve Ali'yi adeta bir masal dünyasına taşıdı. Ormanın en derin noktasına vardığında Ali muazzam bir ejderhaya rastladı ve onunla konuşmayı başardı. Ejderha, Ali'ye ormanda kaybolmuş diğer çocukları bulma konusunda yardım edeceğine söz verdi. Gün batarken Ali ve ejderha birlikte ormanda kaybolmuş çocukları bulup eve dönmelerini sağladılar. Mutlulukla dolu bir gün geçirdiler.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.